Nur Suresi otuz beş. Şeytan Allah'a sığınıyorum. Allah göklerin ve yerin nurudur. Gökler ve yani bütün kainatta Allah nurdur. Nur, insan aklına alabileceği en güzel görüntü. Ferahlık, iç açıcılık, güzellik, imandan kaynaklanan ferahlık. Onun nurunun misali içinde çera bulunan bir kandil gibidir. Çera bir sırça, sırça içerisindedir. Sırça sanki incimsi bir yıldızdır ki doğuya da batıya da ait olmayan kutlu bir zeytin ağacından yakılır. Neredeyse ateş ona dokunmasa da yağı ışık verir. Bu nur üstüne nurdur. Allah kimi dilerse onu kendi nuruna yöneltip iletir. Allah insanlar için örnekler verir. Allah her şeyi bilendir. Mesela müminde nur oluyor. İşte camilerde bir nur oluyor. Güzel sözde, güzel tavırda bir nur oluyor. Nur tarif edilemiyor. Yani kalbe ferahlık veren, e, imanın güzelliğini yansıtan bir ışık. Ama bizim bildiğimiz ışık gibi değil. Mesela bir zencide de nur oluyor. O güvenilirlik tarzında, e, yüzünde bir e, ferahlık esintisi tarzında hoşluk meydana geliyor. Mesela cennetin her tarafı nurlu. Cennetin her yeri nur. Ama mesela zulümat nursuz oluyor. Küfür nursuz oluyor. Allah onlardan nuru alıyor. Mümine veriyor nuru. Mümin nuru görebiliyor. Mesela müminin yüzündeki nuru görebiliyor. Küfrün yüzündeki nursuzluğu da görebiliyor. Nur olmuyor. Onun için mümin nura kavuşmak için Allah'a dua ediyor. Peygamberimiz Ya Rabbi her tarafımı nur kıl. Yüzümü nurlandır, bedenimi nurlandır, damarlarımı nurlandır. Bütün vücudumu nur eyle diyor. Müslümanın da Allah'tan önemli bir talebi, duası. Nur istemek, nurlanmak istemek.
Hocam bir ayette Allah şöyle bildiriyordu. Belirtileri secde izinden yüzlerindedir diye bildiriyordu.
Evet. Yani onu yanlış anlıyor bazı selefiler falan. Alnını kirli toprağa oraya buraya sürterek yahut kirli halıya sürterek yara yapıyor alnını. Alnında mantar oluşuyor, hastalık oluyor, enfeksiyon oluşuyor. Bak diyor, Allah alnımda Secde izi meydana getirdi diyor. Halbuki secde izinden kasıt yüzündeki nurdur Müslümanın. Yüzündeki ferahlık verici etki.
İnşallah.
Alnındaki yara değil, enfeksiyon değil.
İnşallah. Başka bir ayette de hocam Allah e, konuşan Allah'a sığınıyorum. Onların yüzleri ne bir korku sarar ne de bir zillet diye bahsediyor müminlerden hocam inşallah.
Maşallah.
Maşallah.
Bak zillet de olmuyor, korku da olmuyor.
Hocam sadece müminler mi fark ediyor e, nurlu insanı yoksa herkes genelde fark eder mi?
Tabi Bediüzzaman diyor ya, imanın nuruyla diyor. O ahir zamanda, o eşyası ahir zaman imanın nuruyla fark edilebilir diyor. İmandan gelen nur. Yani dürüst kafa, dürüst ruh. Mesela şu an insanların e, Mehdi'yi görse bile tanıyamayacağı bir ortam var. Epey bir insan tanıyamayacağı bir ortam var. Çünkü Allah ruhunda, bedeninde nur oluşturmuyor birçok Müslümanın. Farkında değil mesela zulümat kaplamış. O yüzden imanın nuruyla bakamıyor ve göremiyor. Fark edemiyor.